Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir soccerstats nokta com eğitiminin dördüncü serisindeyiz. Bu dördüncü seride biraz daha ilk yarılara değineceğiz. Yani ilk yarı oynamak daha güzel bazıları için. Benim için de gerçi ilk yarıda oynamak çok çok güzel. O yüzden burada ilk yarı nasıl bulunur? İlk yarıda nasıl bir seçeneklerle oynayabiliriz? Ne şekilde bir analiz yapabiliriz? Çünkü ilk yarı seçenekleri fazla. Yani ilk yarı sıfır nokta beş üst veya alt veya bir buçuk üst alt, iki buçuk üst alt, ilk yarı berabere, ilk yarı deplasman, ilk yarı ev sahibi. Yani bunun gibi birçok ilk yarı seçeneği var. Yani ilk yarı karşılıklı gol, gol var mesela seçeneği var. Yani birçok değişik seçenek var. Öncelikle örnek olarak e, İngiltere Championship maçlarına bakalım. Burada Millwall Leeds United var mesela burada. Burada bakıyorum. Buradaki e, kendi skorları bir seksen altı bir altmış yedi civarlarında. Hemen bakalım stats e, butonuna basarak. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yarılara şu şekilde bakıyoruz. Ee, öncelikle karşımıza oynadığı maçlar geliyor. Son sekiz maç, on maç. Yani daha önceki eğitimlerde söylemiştim size. Ee, lig başladığından bu yana, yani İngiltere Championship Ligi başladığından bu yana e, oynanan maçlar. Önce bakalım. Burada ilk yarıda sıfır nokta beş üst gelmiş ev sahibi. Yine ilk yarıda bir gol var. Yine ilk yarıda gol var. İlk yarı golsüz beraber bitmiş. Maç sonunda golsüz bitmiş. Burada ilk yarı golsüz bitmiş mesela. Burada ilk yarı sıfır nokta beş gol üst. Burada maç sonunda bir gol olmuş doksanıncı dakikada. Deplasman atmış, yenilmiş. Burada yine maç sonu bir sıfır bitmiş elli ikinci dakikada atılan golle. Şimdi deplasmana geçelim ev sahibinden sonra. Evet, e, deplasman gol atıyor. Burada gol atamamış. Evet, deplasman gol atıyor ilk yarıda. Burada da bir e, golsüz e, olarak ilk yarı bitmiş. Sonra iki gol atmış altmış dokuz doksanıncı dakikada. Öncelikle şu şekilde bakıyoruz. Penaltıdan mesela bir gol atılmış. Mesela yine bir gol atılmış.
Genelde arkadaşlar ilk yarıda e, sıfır nokta beş gol üst çok çekici gözüküyor. Yani burada e, onu söylemek isterim. Şimdi aşağı doğru inip bakalım. Bakalım half time, evet, half time'da yüzde elli yedi, yüzde altmış yedi şeklinde var. Genelde. Evinde ev sahibinin yüzde elli dört golü sıfır nokta beş üst gol bitmiş. altmış dokuz, yüzde altmış dokuz deplasmanın aynı şekilde. Yani bu maç e, biraz daha ilk yarı bir buçuk alt ve ilk yarı sıfır nokta beş gol üst diyebiliriz belki. Bakalım son oynadıkları evin ve deplasmanın evinde ve deplasmanında oynadığı maçlara bakalım. Evet. Burada iki maçın yani ikisinde ilk yarı gol olmuş, ikisinde de olmamış. O deplasmanda yine en son yaptığı maçta berabere kalmışlar sıfır sıfır, o yüzden olmamış. Burada penaltıyla gol gelmiş ilk yarıda. Burada ilk yarıda aynı şekilde. Yani arkadaşlar bunlar birbirine denk takımlar olduğu için yani bu maçlar yani ilk yarıları gollü bitme ihtimalleri yüksek. Yani ilk yarı en az bir gol olacağını tahmin edebiliriz burada. Yani ama sadece buradaki verilere değil diğer verilere de bakalım. Buradan half time'a bakıyoruz arkadaşlar. yüzde yirmi üç otuz bir half time kaybedilen puanlar gözüküyor. Bakın burada da half time'larda aynı şekilde bakın yüzde elli yedi, altmış iki, altmış yedi şeklinde. Yani arkadaşlar burada ilk yarı sıfır nokta beş gol üst veya ilk yarı bir buçuk alt olarak düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bir dahaki sefere e, size kornerde anlatacağım mutlaka ama kornerde şimdilik bir şey bakmıyoruz. Yani bu maçta ilk yarı sıfır nokta beş gol üst diyebilirsiniz. Peki burada şimdi ilk yarıyı kim alacak derseniz, yani ilk yarıyı burada kimin alacağını gerçekten görmek biraz problem bir açıkçası. E, takımlar kendileri biraz problem. Gördüğünüz gibi çok az e, gol yüzdeleri var. Son dört maçlarında, evinde ve deplasmandaki maçlarda.
Yani o yüzden ben şunu düşünüyorum. Yani ilk golü büyük bir ihtimalle Leeds atacak. Millwall'de tamamlayacak gibi duruyor. Yani ya bu maç ilk yarı bir bir bitecek ya da Leeds e, maçı götürecek belki de veya Leeds kazan-, kazanacak da olabilir. Yani bunu e, görmek zor. Yani evindeki son dört maçın üçünü e, Millwall kazanmış. Ama tabii bunu bilemeyiz. Çünkü bazen tam tersi de oluyor. Genelde hani Millwall kazanacak deyip mesela şey de kazanabilir. Yani Leeds de kazanabilir. Burada şuna bakabiliriz. Burada bakın sağ tarafta daha farklı sayılar var. Mesela Millwall evinde yüzde elli yedisini maçların bir buçuk üst yapmış. Leeds'te deplasmanda yüzde altmış yedi yapmış bir buçuk üstleri. Yani buçuk üst olması muhtemel. Burada bir K G var. Çok da olası gözükmüyor ama K G var gelebilir bu maçta. Çok fazla reklam var. Eğer ki premium almazsanız tabii ki haliyle her taraftan reklam çıkıyor. Yani eğer bu siteden para kazanıyorsanız premium da alabilirsiniz ileride. Sitede üye olabilirsiniz. Bakın burada işte yüzdelikleri var. Tabii half time'da yani kayıpları var tabii ki. En çok kaybı yapan e, evmiş o şekilde. En çok pozisyon kaybeden ilk yarıda. Ona göre bakabilirsiniz. Bakalım bir de şuraya bakalım. Evinde ilk yarıda üç maç sıfır sıfır bitmiş. iki maç sıfır bir olarak bitmiş. bir maç iki sıfır, bir maçta bir sıfır bitmiş. Yani bu maçlardan yani yüzdelik olarak biraz daha fazla bitmiş. Yani ilk yarı sıfır nokta beş gol üst. Yani ilk yarı bir buçuk alt da diyebilirsiniz belki. Şu değerlere bakarak. Bakın burada iki maçın iki maç sıfır bir deplasmanın. iki maç sıfır sıfır, bir maç bir bir, bir maçta bir sıfır bitmiş. Yani oranları çok yakın birbirine. Yani burada diyeceğiniz şey şudur. İlk yarı sıfır nokta beş gol üst diyebilirsiniz. bir buçuk alt derseniz sıkıntı olabilir. bir bir berabere kalma ihtimalleri de var çünkü takımların. Bunları şimdiye kadar bir bir berabere kalmamış evinde Millwall. Leeds ise deplasmanda bir bir berabere kalmış. Bir tane maçı var. O yüzden ilk yarı sıfır nokta beş gol üst bu maça mesela denilebilir. Buradaki oranlar da az çok olabileceğini gösteriyor bakın oranlar.
Bir maç daha inceleyelim. Örneğin ne inceleyebiliriz? Buradan mesela bu Championship maçlarını geçiyorum ben. Yani Avrupa Şampiyonlarını geçiyorum. Şampiyonlar Ligi maçlarını. Buradan ne olabilir? Buradan ne olabilir? Mesela Arjantin'e bakalım mesela şimdi deneme amacıyla. Yine mesela Banfield Belgrano maçlarına bakalım. Evet, burada hemen bakıyoruz. İlk yarılarda genelde yani penaltıdan da olsa gol gelmiş Banfield takımına. Yani yüzdeleri iyi durumda. Bu da aynı şekilde böyle. İlk yarı konusunda biraz sıkıntılı açıkçası deplasman. Çok fazla savunma yapıyor olabilir Belgrano takımı deplasmandayken. O yüzden ona dikkatli olmak gerekiyor. Bakın burada da e, half time'lar kötü, o kadar iyi değil. Yani sıfır nokta beş gol üst gelebilir ilk şeyde. bir buçuk alt ama bu maçın hakkı. Yani ilk yarı bir buçuk alt diyebilirsiniz garanti olsun. Çünkü bakın oranlar çok düşük. Yani bu oranlarla bu yani buçuk üst gelmesi veya yani çok imkansız gibi gözüküyor. O yüzden bir buçuk üst gelmeyecektir benim tahminimce. Bir buçuk alt diyebilirsiniz. Son dört maça bakalım. Banfield ilk yarıda üç maçında sıfır nokta beş gol üst olarak gelmiş. Deplasmana bakalım. Deplasman Deplasmanda da iki maçta sadece ilk yarı sıfır nokta beş gol üst, bir buçuk üst gelmiş. Hatta iki buçuk üst gelmiş. Yani öyle söyleyeyim. Yani gol performansları güzel gözüküyor ilk yarı için. Hem buraya bakıyoruz. Evet, ilk yarı sıfır nokta beş gol üst diyebilirsiniz. İlk yarı bir buçuk alt da diyebilirsiniz maç için. Yani bu şekilde yüzdelere bakarak da bir şey çıkartabilirsiniz. Ama mutlaka yine kendi yorumunuzu mutlaka katın. Yani özellikle Özellikle ilk yarılarda mutlaka e, ilk yarılar için buradan inceleyin arkadaşlar. Tek tek bakın mutlaka bunlara. Yani bakmazlık etmeyin. Yine de e, siz yine sonuçta karar vereceksiniz ama yüzdelikleri de göz, göz ardı etmeyin kesinlikle. Buradan bakalım. Mesela buradan da bakıyoruz. Yine ilk yarı dört defa sıfır bir olmuş. E, iki defa bir sıfır olmuş ev sahibi Banfield. iki defa sıfır sıfır olmuş. Bir defa bir bir olmuş. Yani bu maçın ilk yarı sıfır nokta beş gelme üst, üst gelme oranı yüksek. Ama benim görüşüm bir buçuk alt gelecek ilk yarı. Ama sıfır nokta beş gol üst banko diyebiliriz. Burada aynı şekilde üç defa bir sıfır gelmiş. üç defa sıfır sıfır gelmiş Belgrano'da. Yine bir defa bir iki, bir defa bir bir bitmiş ve bir defa bir sıfır bir bitmiş maçlar. Yani deplasmanın da performansı fena değil. Gayet güzel yani sayı performansı. Yani bu maça ilk yarı sıfır nokta beş gol üst. Benim kendi görüşüm ilk yarı bir buçuk alt. Çünkü oranlar maalesef bunu gösteriyor. İlk yarı bir buçuk alt gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. İlk yarı iki buçuk alt da gelecektir mutlaka. Ama tabii oranı çok düşük. Oranlara mutlaka bakmanız gerekiyor. Bu oranlarda oynanır mı? O da ayrı bir güzellik. Yani arkadaşlar bu şekilde ilk yarıları analiz yapabilirsiniz. İşte skor oranları, işte en çok skoru ilk yarıda mı yapmışlar yoksa ikinci yarıda mı yapmışlar? Bakın buradan da bakabilirsiniz. Skorun yüzde ellisini birinci yarıda, yüzde altmış ikinci yarıda yapmışlar. Yani buradan da bakma yani e, durumunuz var açıkçası. Arkadaşlar bu kadardı. Yine eğitimimiz. İlk yarıda eğitimleri, yani ilk yarıdaki e, skor nasıl bulabileceğimiz konusunda bir eğitim yapmaya çalıştık burada. E, diğer e, eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.